Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Ee, benden sorsanız ben de iyiyim elhamdülillah. Hepinize hayırlı cumalarınız olsun. Ee, ne dua ettiyseniz Allah icabet etsin. Şöyle çekim bu güzellikle videomu başladım ve meftun oldum. Şöyle arkadaşlar, çok güzeldir. Ee, bu orkideyle başladım arkadaşlar. Bu orkideyi hmm, Asya Hanım aldı. Asya Hanım e, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin. E, birisini de e, kargosunu yaptım. E, bu ikinci orkidemiz Asya Hanım'a nasip oldu. Asya Hanım, e, buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum size. E, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin Allah'ım arkadaşlar. Şöyle e, aglenomalara gelelim. Aglenomalardan var arkadaşlar. E, şu türden bir bu var ve şu var arkadaşlar. E, bunlar hepsi aynı tür. E, şurada gene şöyle bebeşlerden var. Bardak içinde. Şöyle göstereyim. Yine bir tane var. Şöyle. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Bebeşleri. Şöyle bunlar yüz yetmiş T L'den arkadaşlar. Silverlerden var arkadaşlar. Yine getirdim. Son bir adet kalmıştı. Sonra yine getirdim arkadaşlar. Almak isteyenler varsa diye şöyle göstereyim. Şu biraz büyük boyutta arkadaşlar. yüz elli T L. Şu biraz ona göre ufak. yüz otuz T L arkadaşlar. yüz otuz T L'si de var. Sonra bir bardak içinde de var burada. Bu yetmiş T L. Şöyle göstereyim. Şöyle.
yetmiş T L o. Şöyle göstereyim. Ee, galalar kalmadı arkadaşlar. Ee, bu gala en son galayı Emine Hanım aldı. Seçti kendisi. Ee, Emine Hanım iyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin. Ee, buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, burada da ayıran arkadaşlarımızın çiçekleri. Şöyle bunu suyun içine koymuştum. Nasıl? Şöyle çilli begonya. Ha, burada aglenoma. Bu Gülnur Hanım'ın çiçekleri. Şu duvar çiçeği. Şurada yine bir tane aglenoması var. Şöyle. Arkadaşlar başka bir tür çiçekleri bekliyorlar. İnşallah gelirdir. Buradaki arkadaşlarımız da çiçeklerini şöyle göstereyim. Şerife Hanım bunu elden teslim alacak. Bugün kargo yaptım. Buralar biraz boşaldı. Dün yaptım, bugün yaptım. Biraz yer açıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, satılıkta yine ne var? Çok e, bir şey getirmedim arkadaşlar. E, şu silverlere önceden e, şey edeyim dedim. E, bir yeni bir şey gelirse getiririm inşallah. Şöyle. Şu sukulentten var arkadaşlar. Büyük boyutlu elli T L. E, şöyle göstereyim. Yine e, bir tane buldum. Zeytin yapraklıdan hemen getirdim. Ee, yok iki tane arkadaşlar. Şöyle iki tane. Ee, sonra şöyle göstereyim. Sukulentleri, lale sukulent var. Şu sukulentten var. Bu telgraf türünden var arkadaşlar. İsteyenler olursa olursa şöyle patos e, sarmaşıktan var arkadaşlar. Bundan yine getirdim arkadaşlar. Şu sarmaşıktan. Ee, isteyen varsa yine ayıracağım. Şöyle. Ee, burada menekşelerimi buradan aldım arkadaşlar. Ee, takipçim e, şey e, Gülay Hanım e, bunlar e, aydınlık görmemiş diye yoruma yazmış, sağ olsun. Menekşelerden o kadar anlamıyorum. Yeni yeni almaya başladım.
Ondan dolayı böyle bilgilere çok iyi geliyor bana da. Arkadaşların dedikleri gibi aydınlık yere yerleştirdim. Şöyle bu aglionomadan isteyenler çok. Gelirse getiririm inşallah arkadaşlar. Ama ben de istiyorum, gelse de getirsem diye isteyen çok bundan. Ee, her zaman gittiğimde seraya da bakıyorum. Gelince haber vereceklerini de söylüyorum. Şöyle arkadaşlar, gelirse inşallah almak isteyen arkadaşlar da alır. Şu güzellerimi de göstereyim. Sıddıka Hanım bir arkada e, şeyimiz, ablamız e, çiçeklerini elden aldı. Şundan e, kesmiştim de direkt toprağa ekmiştim. Bunu görünce e, e, suya koyup köklendirip ektiğini söyledi. Ben de topraktan aldım. Tekrar suya koydum. Şu yaprakları biraz açıldı. Şöyle. İnşallah bu da açılırdır. Ama şunlar da aynı bunun gibi kıvranmışlardı. Tekrar suya koyunca bayağı açıldı şöyle. Ee, Sıdıka Hanım da arkadaşıyla gelmiş. Elden çiçeklerimi aldılar. Tanıştığıma da çok memnun oldum. Arkadaşına da e, çiçek hediye alması çok hoşuma gitti. E, birlikte geldiler de ona da bir çiçek seçmesini tavsiye edip bir çiçek aldı. Güle güle büyütsünler. Ee, şöyle ee, böyle çiçek alıp da hediye etmek yoksa hediye vermek. Ee, şundan ben de komşuma verdim. İnsan mutlu oluyor. Çiçeğiniz başka hepsini birinin evinde büyüdüğünü e, görmek de çok güzel bir şey. Sıdıka Hanım da hep e, komşuları da da çiçek hediye ediyormuş, köklendirip veriyormuş. Öyle arkadaşlar, çok seviniyorum böyle arkadaşlar, çiçek seven dostlarımız olduğundan çok mutluyum. Ee, hem ben destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Desteklerinizle beni devam ettiriyorsunuz. Şöyle.
Ee, şuradan da bir dal vardı. Bir dal vardı. Şuradan kestim. Ee, en uçunu bir hediye gönderdim bir arkadaşımıza. Ee, birazını şöyle kestim. Buraya iki, iki dal gibi bir şey suya koydum. Bu da büyüyecek. Ee, İnşallah buradan e, bir başka kırmızı yapraklısından alırsam ekerim diye öyle oranın e, şeyini kestim. Şöyle arkadaşlar. E, şifleryamda şuralarını döktü döktü biraz durdu yaprak dökmesi inşallah. Yine buradan döktü yerlerinden e, böyle dal çıkarır inşallah. Şöyle arkadaşlar. Ben size yine bir şey göstereyim. Şöyle videoyu durduracağım. Ve buraya gelince videomu devam edeceğim. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Buradan yaprak çıkarıyor sandım. Yaprak değil de şu güzellik çıkmış. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu da bir ablacığıma ayırdığı çiçekleri. Ee, şöyle buradan e, çiçek açıyor. Şunu bakar mısınız güzelliğine ya arkadaşlar? Şöyle görüntüsünü şöyle göstereyim. Galaya benzetiyorum. Yine de galanın çiçeğine benzer gibi de ama şuralar bir değişik, şöyle kalınlıkla gelmiş, şöyle bir şekil vermiş. Şunu içindekilerine bakın. Tohumlu burası öyle değil. Çok güzel açmış. Ee, harika olmuş arkadaşlar. Ee, burada bir güzel menekşesi var. O da öyle toplu toplu açılıyor. Şöyle bakın. Harika oldu. Bir geliyorum işte çiçeklere bakıyorum nasıl oldular, ne oldular diye. Şundan da kendim çoğaltmıştım. Bundan da almıştı ablacığım. Şöyle göstereyim. Bayağı köklendi. İki tane almıştı. Şuraya koyayım. Böyle arkadaşlar. Ee, yeni devam masaya geçeceğim. Geçelim e, masadaki çiçeklere. Ee, burada da e, şey Kardilan Hanım ayırdığı zeytin yapraklısı ve e, şu aglenoması.
İyi günlerde, mutlu günlerde büyütmeyi nasip etsin arkadaşlarımızı, çiçeklerini. Kardelen Hanım'a da buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar şöyle yine şu güzellikleri bir çekeyim. Şurada bir tane sardunyam var. E, fidelerin içinden açmış. E, buraya aldım. Şöyle renklerine bakar mısınız? Güzelliğini. Şöyle sardunya isteyen varsa şöyle. E, şöyle renklemişim de yine de açınca buraya aldım. Şöyle arkadaşlar, şu güzelliğe baka baka duyamıyoruz. Şöyle göstereyim. Bugün e, seraya da gitmedim. Biraz balkonumu topladım, temizledim. Kaç gündür ki çok soğuktu. Bugün işlerimi yapayım dedim. İki tane kargo gönderdim. Ee, ondan önceki günde kargo yapmıştım. Dedim bugün şu çiçeklerim, e, balkondaki çiçeklerle ilgileneyim ve bir e, temizleyeyim dedim. Ama su veremedim. E, su vermeye de korktum. Daha ha, soğuk. E, ama çok susamışlar. Bayağı susamışlar. Ama yapacak bir şey yok. Şurada da menekşelerim var arkadaşlar. Kendime de ayırdığım menekşeler. Şöyle cam önüne koydum. Şöyle. Sonra şurada yaprak güzelleri. Bunu da köklenmesi için suya koydum. Burada da bir tane menekşem. Aydınlığı seviyorlar diye buraya koydum. Şurada hep e, yaprakları koydum. Şöyle sukulentleri yapraklarından e, çoğalan bebekler burada da şöyle koydum. Burada da e, şöyle yılbaşı çiçeği, atlas, yok atlas değil, yılbaşı çiçeği. Burada benim yaprak güzellerim şöyle bebekleri oldu. Buradan hep şöyle kırdım. Hediye gönderdim arkadaşlara ve köklendirip de ektim. Bereketli oldu bu yaprak güzelim. Şöyle göstereyim. Harika duruyor arkadaşlar. Yerini çok sevdi. Şöyle uzunlukta da bayağı uzun değil. Şöyle.
Burada benim galam. Ee, ilk defa getirdiğim gala. Şöyle yaprakları sararıyor arkadaşlar. Bundan hiç şey etmeyin. Şunlar bayağı sararıp bitmişti. Yine tekrar şöyle bir e, genç bir şey çıktı. E, bunlar yine sararmaya başlıyor ama yine tekrardan öyle e, soğanları şey oluyor. Şu e, denemek için yaprak kendi ektiğimden e, yaprak koydum. Şöyle kötü olmuş yapraklarından. Bir şey olmuyor da yine de denemek için koydum arkadaşlar. Şu hiç köklenmedi. Herkes e, köklendiğini söyledi de çilli begonya şöyle yapraklar kurudu. Şey oldu ama hiç de kök yapmadı. Bilmiyorum bende mi kök yapmadı yoksa herkeste mi öyle bilmiyorum. Bu yaprak güzelim de var. Ha, bu da öyle. Bundan da şöyle şuralarından kestim. Çoğalttım. Çok güzel bu da. Renkleri. Şöyle bakın. Çok güzeldir. Öyle arkadaşlar, camın önünden oraya geçeyim. Cam önünden geçtim ve şunu göstermek istedim. Şunu yaprakları baya baya e, şuradakileri sarardı, kestim. Şöyle burada yeni bir dal çıkıyor. Şuradan bir tane yeni dal çıkıyor arkadaşlar. E, boşuna değilmiş yaprak dökmesi bunu. Yeni yavruları da büyüyecek inşallah. Şöyle bu aglenomanı da iki dalı bir araya ektim. Şöyle görkem dursun diye şöyle bakın. Öyle. Ee, çok kişi dedi bundan e, elde eden arkadaşlar çabuk çoğaldı. Herkese dağıttım dedi bir arkadaş. Konuştuğumda bundan var bana diye konuştu. Ondan sonra arkadaşlar bunlar kendi yapraklarından sanki nemli bir şey çıkartıyor. Geliyorum ne zaman olduysa şöyle kendiliğinden böyle nemlik var. Sanki damlamış, su damlamış gibi bir şey. Bazı yerlerinde en, en çoğu şu yeni çıkmış üçlü yapraklarında. Biraz önce şu aglenomana da şöyle tuttuğumda öyle bir şey hissettim.
Galiba öyle gibi geldi bana. Kaç sefer öyle oldu. Şu ilk yeni çıkmış yapraktan öyle bir e, nemlik hissettim. E, su damla, damlası var gibi. Öyle. E, şurada da e, Gülseren Hanım'ın çiçekleri. Birisi çok açtı açtı. Şimdi bitti galiba bunun açması. Şimdi bu yenileri açacak. Şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle çekeyim. Ee, burada da Nuran Hanım'ın e, patos e, sarmaşığı. Ee, kılıç çiçeği çok su istemediği için şu arka tarafa koydum. Zamiyen'i de arka tarafa koydum. Ee, bunu da aspir, e, aspidistranı da arka tarafa koydum. Bunlar e, su size de çok e, dayanıklı. Bazen öyle yapmazsam arkadaşlar arkada olduğu için unutuveriyorum. Ondan dolayı su size dayanıklı olanlarını oraya koydum arkadaşlar. Bu da kuşkonmaz. Ee, biraz karanlığa kaldı galiba. Şöyle sararmalar oluştu. Yoksa yerini değiştirdim. Dışarıdan buraya getirdiğim için öyle oldu. Öyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Şöyle bu çiçekle başladım, orkideyle. Asiye Hanım'ın evine gidince bu ne kadar güzellik veriyor. Şöyle bakın. Çok güzeldir, harikadır arkadaşlar. Yine e, abone olanlara hoş geldiniz diyeyim. Sefalar getirdiniz. E, yorumlarda da destekleseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir like atıp da mutlu edersiniz. Bir kalp koyup da yorumlara e, desteklemiş olursunuz. Arkadaşlar, destekleyen arkadaşlarıma da teşekkürlerimi iletiyorum. Buradan hepinize sevgilerimi iletiyorum. Ee, sonraki videolara gö- görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şu güzelliklerle, sevgiyle, şu çiçeklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.